Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba tekrardan.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Siz?
Teşekkür ederim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. İsimlerinizi öğrenebilir miyim?
Ben Burak.
Ben de Burak.
Şaşırdınız değil mi?
Azıcık şaşırmış olabilirim.
Daha çok şaşıracaksınız diye düşünmekteyim Ahu Hanım.
Peki ne diyeyim öyleyse sevgili Burak Beyler. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sefa getirdiniz. Ben şimdi seyircimiz için size sormak isterim.
Teşekkür ederiz.
Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Aslında şans mıdır çok da emin değiliz. Sadece birinin bizi dolandırdığını düşünüyoruz. Sadece biz olarak da değil. Şaşıracağınızı söylediğimiz konu şu. Birkaç tane daha Burak çıkacak biraz sonra karşımıza.
Evet. Bir iki daha da Burak da var. İstersen onları da sonra ilerleyen zamanlarda arayıp da çağırabiliriz.
Başka Buraklar da var.
Var.
Evet.
Peki bu sizi dolandırdığını düşündüğünüz ve sizin dışınızda birçok Burak'ı da dolandırdığını düşündüğünüz kişinin adı ne?
Burak.
Merve.
Ha, kadının adı Merve, evet.
Merve.
Aynen.
Merve Hanım sizi dolandırdı mı?
Evet.
Siz akraba mısınız? Nereden tanışıyorsunuz?
Yok hayır. Bir tanıştığımız falan yok. Burak abi zaten bu olaydan sonra tanıdım ben.
Ben de kendisiyle vahim bir olayda karşılaştım açıkçası. Bir havalimanında böyle muhteşem bir pankartlarla düşünebiliyor musunuz? Dört tane erkeğin prensesim yazılı bir pankartla böyle kala kaldığımızı bu şekilde kendisiyle tanışma fırsatı bulduk.
Aynen o şekilde tanışma oldu. Merve Hanım beklerken.
Şimdi Burak Bey, elinizde pankartlar. Ne yazıyor dediniz?
Prensesim.
Prensesim.
Bütün Burakların mı prensesi bu Merve Hanım?
Durumunu gösteriyor açıkçası.
Evet. Bizim bulduk. Evet. Öyle gözüküyor.
Nasıl bir durum bu? Bana biraz anlatır mısınız başından lütfen?
İsterseniz ben izah etmeye çalışayım. Muhtemelen bu olaya en ilk benimle başladı diye düşünmekteyim. Ya da benim açımdan bakıldığı sürece böyle devam etmekte.
Hı.
Ben kendisiyle bir uygulama vardı. Arkadaşımın birinde görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. O dönem boşluk bir dönemimdeydi.
Nasıl bir uygulama bu?
Karşınızdaki hanımlarla tanışıyorsunuz. Size uygun kişilerle böyle muhabbet ediyorsunuz ve belirli zaman sonra artık bir eşleşme durumu söz konusu oluyor.
Arkadaş bulma uygulaması yani.
Biz de nitekim böyle bir platformda denk geldik, karşılaştık. Meğerse sol tarafa attığınız kişiler egale ediyormuşsunuz, sağ tarafa attığınız kişilerle belirli bir uyum içine giriyormuşsunuz.
Hiç anlamadığım olaylar.
Aynen beğenme şey var.
Şimdi sağ atıyoruz, ne oluyor?
Ya bir sene önce sorsaydınız bu soruyu ben de anlamıyordum ama şu an gayet konuya hakimim. O kadar hakimim ki hatta bu konuda kitap yazabilirim diyebilirim artık. Ben Merve Hanım'la eşleştikten sonra belirli bir hafta içinde karşılıklı mesajlaşmalara başladık.
Neye göre seçiyorsunuz?
İşte belirli bir kriter var galiba. Sistem bunu kendisi ayarlıyor. Örneğin hoşlandığın tipler ya da hoşlanabileceğin şeyler ya da hoşlandığın durumlar diyelim. Örneğin bir bayan esmer, sarışın vesaire bunun gibi şeylerin üzerinden işlem mı? Onun da beğendiği kişiler. Muhtemelen bu hanımefendi de sadece kişilerde Burak ismini beğeniyor ki Bu yüzden denk geldik diye düşünmekteyim.
Sürekli denk geliyor.
Tabii o zaman bunu düşünmemiştim ama şu akılla baktığın zaman hanımefendinin tek kriteri Burak.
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 Taktığı isim de Burak.
Peki ne dediniz? Eşleşiyoruz dediniz. Siz Merve Hanım'la eşleştiniz o
Evet.
Evet.
uygulamada. Sonra?
Sonrası yine ben devam edeyim isterseniz.
Tamam.
Bir hafta geçtikten sonra ben kadınlarda ticari zekaya acayip hayrandırım. Merve Hanım'da böyle bir ışık gördüm açıkçası. Kendini de bana iş insanı olarak tanıttı. Çin'den vesaire belirli ülkelerden son dönem revaçta olan teknolojik ürünleri, akıllı saatleri falan alıp Avrupa'daki belirli ülkelere satıyordu. Hollanda, Almanya, belirli bölgelere ve bu beni çok cezbetti. Dediğim gibi ben kadınlarda ticari zekaya acayip seven biriyim. Sonrasında belirli bir süreden geçtikten sonra aramızda bir aşk başladı diyebilirim. Bu hayır hayır, internet üzerinden yazışmalar falan vesaire.
Görüşmeye mi başladınız?
Bu tabii ki
Ay Burak Beyciğim, ben çok merak ediyorum. O internette yazışırken o aşk nasıl başlıyor?
şöyle bir şey, güven duygusu diyorlar ya. Daha doğrusu ben öyle hissettiğimi düşündüm açıkçası. Çünkü bir iki ay yazıştıktan sonra Merve benden şöyle bir talepte bulundu. Bu benim çok hoşuma gitti açıkçası. Hem ticari zekaya sahip bir kadın hem de erkeğini sahiplenen bir kadın. Burak durumunu gösteriyor 2 ay içinde.
Siz onun hemen erkeği mi oldunuz? Evet.
2 ay sonrasında benden şöyle bir talepte bulundu. Artık Burak, biz birbirimizi bulduk, biz birbirimize aitiz. Ve bu benim açıkçası çok hoşuma gitti. Talebi de çok cazip geldi bana. Artık Burak, biz bu uygulamadan çıkmalıyız. Nasıl olsa sen aradığını buldun, ben aradığımı buldum. Artık biz farklı bir şekilde iletişime geçelim dedi ve nitekim öyle yaptık. Ertesi gün üzerine internetten farklı bir uygulama üzerinden sabah günaydınlar, akşam iyi akşamlar. Artık şöyle söyleyebilirim. Ben Merve ile uyanıyordum, Merve ile uyuyordum.
Uygulamayı ben silmedim yalnız.
Yanınızda olmayan Merve.
Aynen öyle. İçtiğim su, yediğim yemek.
O kadar.
O kadardı.
Suat, eğer ki 20 yıldan sonra bana böyle şeyler söylemezsen aramız çok bozulacak. Bakın insan görüyorsunuz. Bazı beyefendiler internetten bazı hanımefendilerle tanışıyorlar. 2 ay sonra ne diyorsunuz efendim? İçtiğiniz su, yediği yemek.
İçtiğim su, yediğim yemek. Ama tabii utopik bir şey olduğunu sonradan gördüm bunun.
Bakar mısınız? Vay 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 vay.
Sonrası dediğim gibi bu yapmış olduğu şeyleri ben devamlı takip ediyordum ve hayran kalıyordum gerçekten. Bir ürünü 1 liraya alıp 8 liraya 10 liraya satıyor olabilmek bir kadın olarak şaşıracağınız bir durum daha var ve bunu kendisi yurt dışında, Bulgaristan'da yaşıyor olarak göstermişti bize.
Evet, Bulgaristan'da yaşıyorum.
Hala çok emin değilim açıkçası. Şaşırdınız değil mi? Ya kendi ülkesinde olmadığı farklı bir ülkede farklı dış Asya ülkesinden bir takım ürünleri alıyor, Avrupa'ya bunu pazarlayabiliyor.
Bu hanımefendi Bulgaristan'da mı yaşıyor?
Öyle olduğunu söyledi bize.
Evet ve ayrıca bana akademisyen olarak tanıttı kendisini.
Ve siz hiç görüşmediniz mi bu
Burak Bey farklı bir şey söylemiş.
Yüz yüze hayır.
hanımefendiyle? Hayır. Hiç görüşmediğiniz, bu Bulgaristan'da yaşayan, yanınızda olmamasına rağmen aşık olduğunuz, of sular
Sular seller gibi.
Tek gördükleri fotoğrafları.
seller gibi aşık olduğunuz Merve Hanım'a iş ortaklığı mı teklif ettiniz?
Evet, çünkü dediğim gibi ticari zekası beni acayip etkiledi.
Tamam, o ne dedi bu iş ortaklığı?
Önce hayır dedi.
Hayır dedi.
Evet, sadece bir kere değil. Muhtemelen bu da tuhaf bir politika ama bende işe yaradı. Demek ki bazı erkeklerde işe yarıyor. İkinci kez teklif ettiğimde aynı şekilde geri dönmesi bende daha cezbetti. Çünkü güvenilirliğini arttırdı. Bu artık kazandığı paraların çarpanlarından falan bana bahsetmeye başladı. Ve bu benim ticari zekamı daha fazla arşa çıkartmaya başladı açıkçası. Ve bu beni daha fazla cezbetti. Oğlum Burak, sen bu işin içinde olmalısın diyerek bu yola girdim.
Hangi yola? Ben hala Merve Hanım'ın sizi nasıl dolandırdığını anlayamadım.
Aslında şu an çok karmaşık bir sistem. Ben de hala çözebilmiş değilim. Bazen düşünüyorum da kendimi yanımda şöyle bir muhasebeci taşımam lazım. Portatif muhasebeci. Çünkü ne verdim ne aldım hala böyle aklım hafızalam almıyor.
Siz bana anlatın, birlikte hesaplarız biz onları.
Olur, hesaplamaya çalışalım.
<laughs> Ben de verdim bayağı para.
Çünkü bütün rakamlardan emin olun hala ben bile net değilim.
Ondan önce siz hep ortak olmak istediniz, o reddetti. Ortak olmak istediniz, o reddetti.
Evet.
Sizi bu durum daha da cezbetti. Sonra nasıl kabul etti?
Devamlı bir evraklar gönderiyordu bana ve bu benim çok hoşuma gidiyordu.
Ne evrakı?
En sonunda şey dedim, tabii tabii bu bir ürün almıştı. Yine saat diye biliyorum ben. Hollanda'ya satmak üzere. Bu seferki çarpan daha büyüktü. 1'e 15 gibi bir şeydi. Ben dedim Burak oğlum sen bu işin içinde tamamen ya girmelisin. Kendisine belirli bir meblağ teklifinde bulundum, 20 bin lira. O da bunun karşılığı olarak bir haftalık kazancımın 5 bin lira olabileceğini söyledi. Türkiye şartlarını düşündüm. Onunki bulunduğu konumu düşündüm. Benim için ütopik bir rakamdı bu.
20 bin lira verip bir hafta içinde 5 bin lira kazanacaksınız.
Bir hafta içinde 5 bin lirayı bana... Evet. Ve nitekim öyle oldu.